Bugün 29 Eylül Pazartesi. Bugün normal bir soru bankasından soru çözmedim. Daha önce çözdüğüm denemelerin bir daha tekrardan analizini yaptım. Yanlışlarıma baktım. Hem fen denemelerine hem matematik denemelerine tek tek bir daha yanlışlarıma baktım. Bir de 3 tane normal TYT denemesi olmuştum. Onların bir de analizini yaptım. Özdebir'i göstermemiştim. Özdebir'de 87 yaptım. Türkçe 29'a 8, Sosyal 17'ye 3, Matematik 29'a 1, Fen 16'ya 3, toplamda 87'ye 25 gelmişti. Sonra bu haftada Rasyonel'in geçen yılki bir tane denemesi vardı. 4. denemesi. Onu çözmüştüm. 31'e 8 Türkçe geldi. Sosyali 17'ye 3, Matematiği 27'ye 6, Feni de 17'ye 2 geldi. Toplamda 88 geldi bu. Bunu cumartesi günü olmuştu. Bu cumartesi. Bir de pazar günü de mikro orijinalin bu yılki ilk denemesi vardı. Bu biraz daha kolay olduğu için bu yüksek geldi. Kolaydı. 32'ye 8 Türkçe var. 19'a 1 sosyal var. Matematik 39'a 1. Fen de 17'ye 2. Bu 104 geldi. Ya bu herhalde 3 yıldır girdiğim en kolay denemeydi. Yani bugün daha çok eksikler üzerinden gitti. Yani yarın normal gene kendi programıma devam edeceğim. Benim bugünkü çalışmam bu kadardı. Herkese kolay gelsin.